Arkadaşlar birinci gezimizi bildiğiniz gibi Orhan Gazi yaptık. Şimdi ikinci gezimizi kısmetse yurt dışı düşünüyoruz. Ee, bakalım nereye gideceğiz, nereye kadar gideceğiz. Hep beraber e, gezeceğiz, göreceğiz.
Sabah erkenden yola çıkalım dedik. Öğlen sıcağı bastırmadan yola çıktık. İstanbul'un incisi Boğaz Köprüsü'ne, Boğaz'a geldik. Gördüğünüz gibi Boğaz Köprüsü ve İstanbul Boğazı. Buradan her zaman geçmekten çekinmişimdir yüksek ve rüzgar korkusundan dolayı. Ama hava sakindi. Rahat geçtik köprüden. Köprüden sonra otobana bağlandık. İstanbul Edirne otobanına. Otobandan gittik. Yol sakindi. Yani herhangi bir şey.
İşte klasik gezilerde yol boylarındaki alışveriş merkezlerine dinlenme tesisleri gibi ürünlere bakılacak. Bakılmazsa, kontrol edilmezse bu gezi eksik sayılır. Ya bütün market dolaşmaya gerek yok kardeşim ya.
Dinlenme tesisindeki A V M'yi de dolaştıktan sonra e, rahat bir yolculukla Edirne'ye vardık. E, burası eski Osmanlı başkenti Edirne. Edirne'nin solda Selimiye Camisi. Tabii tam pek görünmüyor. Sonra e, yurt dışında e, için alışveriş, bazı alışverişlerimizi yaptık. E, gerekli olan ma-, e, şeyleri aldık. Tabii İstanbul'dan Edirne'ye kadar taşımayalım dedik. Orada alırız hesabı. Bir iki şey aldık. Sonra tabii hani demeyesiniz ya yenge de hep böyle şey dolaştırıyorsun. Onun için öyle bir güzel yemek yedik. E, sınırı geçmeden önce şöyle karnımızı doyuralım, aç karnına devam etmeyelim diye. Ondan sonra yemekten sonra e, sınıra hareket ettik. Zaten e, yakın on kilometre Edirne'nin merkezi sınır kapısı. Sağ olsun benim eşim yeteneklidir.
De Diyarbakır Jandarma Sinop sıfır kırk bir.
Gümrük işlemlerimizi, pasaport işlemlerimizi şıp diye iki dakikada halletti. Onun sayesinde rahat geçtik. Ve sonra Bulgaristan'da ilk benzincide gece olduğu için mola verdik. Kampımızı kurduk. Öyle söyleyeyim. Kurmuş olduğumuz bu kampla eşim ve ben ilk kamp deneyimimizi yaşamış olduk. Onun içinde değişiklik oldu. İlk defa kamp yapmak, hele benzinci yapmak daha daha farklı bir ortam oldu. Daha bir şey oldu. Bence güzel oldu.
Tamam.
Bu köşede su var. Alayım mı?
Ha, büyük ha.
Kaselere koyup mu götürelim masaya yoksa tencereyle mi?
Tencereye götürürüz, orada kaselere böleriz. Şu masaya oturalım ya, burası güneş. Şöyle oturalım. Şu başa geç. Bana versen bir tane. Oh.
Dök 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 ver, açacaktım.
Hepsi aynı marka değil mi bunlar?
Aynı.
Yani seçim hakkımız yok. Bunlar e, iyi öyle olsun. Çayı bulduk da seçim hakkı kaldı ya. <laughs> Allah'ım ya. Buranın ismi ne acaba? Yani bu e, semtin ya da ne bileyim bu havalinin.
Yakın bir yer söylüyordun sen.
Ya onu ben öyle haritada Lübnis, Lübnis diye bir yer gördüm. Lübnis, Lübnis'i atıyordum yani. Bilerekten konuşmuyorum da. Yani acaba
Bence Lübnis'e yakınız. Bayağı geldik çünkü.
Lübnis'in de nerede olduğunu bilmiyorum ki. Ben öyle haritada gördüm hani böyle bir şeye bakın. Yani öyle Lübnis yatıyor.
Tabiri caizse çayımızı çorbamızı içtik. Hazırlıklarımızı yaptık. Mastanlı'ya doğru sabah serinliğinde öğlen sıcağı bastırmadan yola çıktık. Rahat bir yolculuktan sonra Mastanlı'ya vardık. Yani Bulgarca adıyla Momçilgrad, Türkçe adıyla Mastanlı'ya vardık. Burası benim doğduğum kasaba. Annemin babam bu kasabanın farklı köylerinden ama bu kasabalılar. Ben bu, biz burada iki buçuk yaşına kadar yaşadık. Sonra bin dokuz yüz altmış sekizde Türkiye'ye, İstanbul'a geldik, göç ettik. Şimdi size biraz bu e, kasabadan bahsetmek istiyorum. Burası yaklaşık yirmi bin nüfuslu bir kasaba, köyleriyle birlikte. Halkının yüzde doksan dokuzu Müslüman Türk. Biraz buraya Türklerin gelişinden de bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Anadolu'da iki Türk beyliğinden birisi Karamanoğulları, diğeri de Osmanlı e, Devleti. İşte aralarındaki güç mücadelesi, Anadolu'yu e, ele geçirme mücadelesi sonucunda Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz altmış sekizde Konya'yı alıyor. Ondan sonra bin dört yüz yetmiş dörtte de Karaman e, Beyliğini tamamen yıkıyor ve son veriyor. İşte oradaki halkı da e, Balkanları Türkleştirmek ve tekrar Karamanoğlu Beyliği canlanmasın diye halkını Balkanlara sürüyor, buralara sürüyor. İşte buradaki Türkler de Fatih Sultan Mehmet'in gönderdiği Türkler.
Şimdi su da alalım ya. Su içmiyoruz.
Su da, suyu da sen taşı.
Ver ben hepsini taşırım ya. Ne demek sen taşı? Aa, rica ederim.
Oo, çok mersi, teşekkür ederim. Ya, şu tarafa değil mi?
Şöyle gidelim. Şu ileride bak göbekte şey var. Oraya oturalım, tamam mı?
Basayım ya şuraya.
Nasıl burada? Oh.
Ay. Ah.
Çok sakin, çok güzel yerler burası. Büyük park böyle.
Kuş sesine baksana, çok güzel.
Sessiz, aa, kargalar <laughs> falan.
Olsun.
Vallahi.
Trafik sesi yok.
Aa, buralar insan ömrünü uzatır ama biz İstanbul'da alışmışız kargaşaya. Buralarda sakinlik yapamayız.
Güzelmiş, ben beğendim.
Ha, ben gezilerde atıyorum bunu, hemen çıkarıyorsun. Uğraşması yok ki böyle pratik. Hemen kapağını aç.
Ye.
Yemeye başla. Yok, yemek yiyecek yer de aramıyorsun ama nasıl arabanın bagajında var. Ufacık bir kasaba ama çok güzel parkı var ya. Değil mi? Çok büyük.
Büyük.
Daha devasa aşağı nereye kadar gidiyor bak.
Ağaçları da çok eskiden dikilmiş. Büyük büyük kocaman ağaçlar.
Bu ağaç kim bilir kaç sene. Ne ağacı ki bu? Biliyor musun bu ağacı?
Bilmiyorum.
Bu ekmeği de Edirne'den almıştık ha. Vay be.
Evet. <laughs> Poşette taze kalmış ekmek. Ama haşlanmış mısırı taze piştiğinde de severim. Taze pişmiş ki bu da.
Konserve.
Vallahi yurdum güzel yapıyor. <laughs>
Buralarda hayat öğleden sonra duruyor ya. Yani dükkanların çoğu falan bir, iki, üçte kapatıyor yani. Öyle tek tük kalıyor. Herkes ondan sonra kafelerde. Mesela bu parkın yanında bir sürü kafe var. Herkes kafede.
Doğru.
Yani ufak yer olduğu için herkes bir işi varsa sabahtan hallediyor.
Esnaf da bunu biliyor. Kapatıyor.
Hı? Esnaf da diyor zaten <laughs> on iki bire kadar geliyor diyor. <laughs> En kötüsü üçte kapatıyor. Biz çocukların işini yapmaya gelmiştik. on ikide öğlen molası oldu. O muameleciler falan yani on ikide hepsi çekip gitmişler. Nasıl on ikiye kadar gelen gelmiştir hesabı. Ha, bu, o, ha, evet, evet.
Geçen sene geldiğinizde mi? Ay.
Öyle esnaf yani evrak işi mevrak işi yapanlar öyle. Esnaf, dükkan sahipleri falan onlar en kötüsü üçe kadar bekliyor. Yani gelen diyor zaten gelmişti diyor. Zaten gelecek olan da yarın gel-, gelsin diyor. O da yoksa yarın gelir diyor. Yani ben burada pek öyle dükkanı bekleyeyim bekleyeyim hani beş altıya kadar öyle bir şey yok yani.
Alışmış esnaf çünkü.
Yani ufak yer yani zaten diyorum.
Ufak yer.
Ya bütün gün beklesem öğleden sonra bir kişi gelecek diyor. O da yarın gelsin diyor. Zaten millet de alışmış. Hani on iki bire kadar işini halletmeye. Nasıl on iki birden sonra kapalıdır ya. Gitmeyeyim hesabı. Yani hani hatırlıyor musun? Bir sene pazara gelmiştik. Pazar on ikide kapanmıştı. Semt pazarı.
Evet, evet. <laughs>
<laughs> Semt pazarı ya. Meyve sebze satıyorlar. Bildiğimiz semt pazarı on ikide kapandı. Ne kadar beceriksizim ya.
Ama dört taneyi birden zor biraz götüreceğim.
Atayım. Bak orada da çöp kovası varmış yanımızda. Neyse orası orası fark etmez.
Fark etmez artık.
Hadi gidelim yavaş yavaş.
Gidelim.
Hadi gidelim.
Gidelim. Suları sen al. Ay, ya da onları ben alayım.
Hadi. Parkta güzel bir kalp şeklinde toplama kabı yapmışlar. Bakınız. Bildiğimiz su şişelerin kapaklarını. Eski Trabant marka arabayı kesmişler. Dondurmacı yapmışlar. Burada dondurmacının soğutucuları falan. Evet. Bildiğimiz Trabant araba. Bulgaristan'a yabancı para getirmenize gerek yok. Türk parası da geçiyor. Selamünaleyküm. Euro, dolar, Türk parası alınır. Alış. Bakayım bir saniye. Alış sıfır sıfır altmış beş. Oo, satış sıfır sıfır yetmiş yedi. Wow, Türk parası hiç ölmüş ya Bulgar parası arasında. Abi niye düşürdünüz bu kadar Türk parasını ya?
Çoktan öldü.
He? Bu ne ayıp değil mi ya Türk parası böyle? Abo, bu kadar şey mi böyle Türk parası ya? Daha önce de göstermiştim belediye binasını. Belediye binasındaki bayrakları. Bulgar bayrağı, Avrupa bayrağı, Orta Makedonya bayrağı, Yunan bayrağı ve Türk bayrağı var. İşte tabi rüzgardan dalgalanmadığı için tam belli olmuyorlar.
Gördüğünüz gibi Yunan ve Türk bayrağı. Adamlardaki hoşgörüye bak. Bizde böyle bir şey olsa yer yerinden oynar.
Mastanla turumuzdan sonra Yunanistan'a gitmek için hareket ettik. Burası Bulgaristan Yunanistan sınırı. Gördüğünüz gibi pasaport işlerini yine eşim halletti sağ olsun. Burada herhangi bir kontrol falan yok. Sadece pasaportlara e, kimin girip kimin çıktığını yazıyorlar. O kadar. Yani herhangi bir arama, tarama, kontrol herhangi bir şey yok. Sadece işte pasaportunuzu gösteriyorsunuz, kaydediyorlar. Ondan sonra Yunanistan'a geçiyorsunuz. Buradan sonrası artık Yunanistan. Burası Yunanistan toprakları. Hazır gelmişken size e, Yunanistan Gümülcine'den de biraz görüntü aktarmak istiyorum. İşte burası Yunanistan'ın Gümülcine şehri. Halkının birçoğu Türk. Tabii tam ne kadar Türk var bilemiyorum ama bu da işte Fatih Sultan Mehmet zamanına gelen Türkler burası. Nüfusu yaklaşık kırk bin kişi. Yunanistan'daki güncel akaryakıt fiyatlarını göstermek istiyorum. İşte bunlar güncel akaryakıt fiyatları euro olarak. Nihayet Fanari'ye ulaşıyoruz. Fanari bir nevi Bulgaristan'ın sayfiye yeri gibi. Bütün Kırcaali halkı yazın günübirlik olarak burada denize geliyorlar. Kırcaali ile arası yaklaşık bir, bir buçuk saat olduğu için hemen hemen bütün yaz hafta sonları buraya geliyorlar. İlk işim sahilde gidip çadır kuracak bir yer bulmak ve çadırımı kurmak oldu. Hemen sazların içinde bir yer buldum. Güzel bir yer buldum. Oraya çadırımı kurdum. Biraz eşim için hayal kırıklığı oldu ama olsun, artık kampçılığın da şeysi bu. Fanari kilometrelerce kum plaja sahip. Çok güzel bir kum var e, plajın. Aynı kum denizin içinde de devam ediyor. Denizde e, herhangi bir yosun da yok, taşlık da yok. Gayet e, temiz bir denizi var. E, deniz birden e, derinleşmiyor. Yavaş yavaş derinleştiği için aileler de buraya gelip güvenle denize gibi bir deniz sefası yapabilir. Denizde ayrıca siz yüzerken yanınızda balıklar da var. Gördüğünüz gibi şu anda tam görebiliyor musunuz bilmiyorum ama etrafınızda bir sürü balık var. Denizi sıcak. Burası Ege'nin en kuzey noktasında olmasına rağmen çok sıcak bir denizi var. Soğuk değil, insanı üşütmüyor. Ayrıca tuz oranı da düşük. Yani fazla bir tuzlu değil. Onun için gözünüzü falan yakmıyor. Gayet Yumuşak bir suyu var, öyle söyleyebilirim. E, etrafta yerleşim yerleri de olmadığı için büyük yerleşim yerleri e, denizi kirletmiyorlar. Ayrıca denizde herhangi bir tekne falan da yok etrafta. Yani tehlike arz edecek. O bakımdan hem temiz ve güvenli bir deniz var. Burası dediğim gibi neredeyse Bulgaristan'ın sayfiye yeri gibi bir şey olmuş. Hafta sonları Bulgaristan'dan çok kişi geliyor. Pazar günleri bayağı kalabalık oluyor ama hafta içleri daha sakin, çok daha sakin oluyor.
Fanari merkezi sayılabilecek yer burası işte. Zaten ufak bir kasaba. Yazlık bir kasaba. Restoranları, kafeleri, ufak balıkçı limanı.
Tipi nedir, ne deniyor tam olarak bilmiyorum ama balıkçı limanına bağlanmış güzel bir tekne.
Ha,
Bunu da size paylaşmak istedim.
her yerde ufak balıkçı tekneleri. Nasibini bekleyen martı.
Ne kadar da güzel de eğlenceli de olsa artık yola düşmenin vakti dedik. Eşyalarımızı topladık. Tekrar yola düştük. Artık istikamet Türkiye. Yunanistan'da otobanlara girişte herhangi bir turnike falan yok. Yani otobana girip girmediğinizi pek anlamıyorsunuz. Ondan sonra bir müddet sonra gişeler çıkıyor karşınıza. Ee, ve nakit olarak otoban ücretini alıyorlar. Biz birinci gişede bir nokta yirmi euro verdik. İkinci gişede de biraz sonra bir gişe daha var. Ona da sıfır nokta seksen euro verdik. Yani iki tane gişeden geçtik. Rahat bir yolculuktan sonra e, sınır kapısına geldik. Buranın adı Kipi, karşısı İpsala. E, bayram dönüşü olduğu için gayet uzun e, araç kuyruğu vardı. Motosikletlerin şöyle bir özelliği var. Motosikletler hiçbir gümrük kapısında sıra beklemezler. Direkt kafadan gelirler. Çünkü arabaların içinde kliması var, şeysi var. İnsanlar rahat bekler ama motosiklet olunca üzerinde mont var, kask var, şey var. Üstelik her aracında mesela sınırdan geçiş üstünlüğü farklıdır. E, şeyi farklıdır. O sebepten dolayı yani sıranın önüne geçiyoruz, kurnazlık yapıyoruz gibi değil. Kesinlikle e, motosikletlerin her sınırda önceliği vardır. Bayram dönüşü olduğu için hep Türk plakalı araçlar bayağı yoğundu. Normalde burası boş olur. Normal zamanlarda bayram olduğu için yoğun bir zamandı.
Yunanistan ile Türkiye arasındaki ne, e, sınırı oluşturan Meriç Nehri üzerindeyiz. Artık Türk tarafına geçip bu gezinin sonuna gelmiş oluyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Mümkün olduğunca herkese cevap yazacağım. Cevap yazamadım, yetiştiremedim arkadaşlar, kusura bakmasınlar.
Aa, köpeği değiştirmişler ha.
Özel bir nedeni yok.
Bugün başka bir.
Yeni videolarımda görüşmek üzere. Sağlıcak, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.